Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaşık tatlısı yapıyoruz. Kaşık tatlısı bütün malzemeleri ekleyip e, muhallebi kıvamına kremsi bir dokuya getiriyoruz. Ocağı kapatmadan önce bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ekleyip güzelce onu karıştırıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra bir beş dakika ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir paket krema ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek için bolca karıştırıp ve çırpıyoruz. Kremsi bir dokusu var. Bu kıvam olacak muhallebiniz. Altına petibörleri kırarak koyduğumuz borcama üstüne muhallebisini ekliyoruz. Onu bir kenara alıp dinlendireceğimizden sonra e, üst çikolata sosunu yapıyoruz. Yine ocağı kapatmaya yakın tereyağını ekleyip e, çikolata, damla çikolatası koyuyoruz. Bu e, damla çikolatası çok güzel tat veriyor. Muhakkak koymanızı tavsiye ederim. Çikolata sosunun da dokusu bu şekilde. Yumuşacık. Bu da bu kremsi bir doku var bunda da. Dinlendirdiğimiz muhallebinin üstüne güzel bir şekilde onu yayalım. Yani sütlü tatlılarda bir gece beklettikten sonra tüketilmesi, servis edilmesi çok daha lezzetli oluyor. Dolapta bunu dinlendirdikten sonra üzerine kakao serpiyoruz. Sonra süsleme kısmı. Kıvamını görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Harika bir tat. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın.